Yapay zeka günlük hayatımıza hızla adapte oldu. Büyük kolaylıklar sunarken aynı zamanda ciddi güvenlik risklerini de beraberinde getiriyor. Son zamanlarda popüler olan ghibli akımı da bunun bir örneği aslında. Peki bu akım ne gibi tehlikeler barındırıyor? Ayrıntılar haberimizde.
Son zamanlarda gördüm ama hiç kullanmadım.
Herkes paylaşmaya başladı. Bir anda popüler oldu. Masum görünen akıma uzmanlardan uyarı geldi.
Akıma kapılayım, sosyal medyada fotoğrafımı, görüntümü paylaşayım, çizgi film halini paylaşayım derken mağdur olabilir, dolandırıcıların tuzağına düşebilirsiniz.
Sosyal medyada kullanıcılar yapay zeka destekli uygulamalar aracılığıyla kendi fotoğraflarını çizgi film karakterlerine dönüştürüyor. Daha sonra o resmi sosyal medya hesaplarında paylaşıyor. Akım bu haliyle eğlenceli ve keyifli görünüyor ancak birçok gizli tehlikeye davetiye çıkartıyor.
Kullanıcılara bu tabii ki başta eğlenceli geliyor. Neden? E, kendi fotoğraflarını yapıyorlar. Sevdikleriyle, arkadaşlarıyla fotoğraflarını buraya yüklüyorlar ve daha sonra işte ilgili temaya çevir komutunu veriyorlar, promptunu veriyorlar ve daha sonraki süreçte orada fotoğrafta bir işleme eylemi gerçekleştiriyor. Çünkü biliyorsunuz yapay zeka makine öğrenmesi, derin öğrenme ve doğal dil işleme modellerinin bileşkesinden oluşuyor. O görüntüyü piksel piksel işliyor ve ilgili temaya çevirmiş oluyor. Fakat burada işleme esnasında da tabii ki sizin biyometrik verilerinizi de almış oluyor.
Tehlikeli bir yönden çünkü hani bilgilerini veriyorsun. Hani sonuçta senden bir şeyler öğreniyor bu yapay zeka. Senin bilgilerini başka bir yerde kullanabilir. Fotoğraflarını mesela fotoğrafı yükledin, çevirdi sana güzel bir şey yaptığı gibi gözüküyor ama o fotoğrafı başka bir yerde de kullanabilir ya da hani onun geliştiricileri senin fotoğrafını alabilir. Hani sonuçta depoluyor.
Son zamanlarda sıkça sosyal medyada karşımıza çıkar oldu görsel animasyonlar, çizgi karakterler. Bu akımla fotoğraflarınız yapay zeka üzerinden eğlenceli ve komik bir hale dönüşüyor. Ama göründüğü kadar masum mu?
Bütün bilgilerimiz satın alınmış durumda ve bunu sadece bize artık entertaining olarak gösteriyorlar. Yani hani bunu sevimli hale getirip aslında bir yandan bilgilerimizi işliyorlar. Hiçbir şey bedava değildir. Bedava kadar da pahalı bir şey yoktur.
Yapay zeka destekli bu uygulamalar özellikle yüz tanıma sistemine entegre edilmiş durumda. Peki böyle durumlarda nelere dikkat etmek gerekiyor?
Mümkün olduğunca verilere erişim izinlerini kısıtlamak son derece önemli. Çünkü yapay zeka uygulamaları da artık rehberinize erişim izni istiyor, görüntülerinize erişim izni istiyor ve bunlar sizin kullanmadığınız zamanda da erişebilme riskini ortaya çıkartmış oluyor. Bu tarz akımlara başta şüpheyle yaklaşmak oldukça önemli. Çünkü topluca bir eylem gerçekleştiriliyorsa sosyal medyada iki kere düşünmeniz gerekiyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.